Masaya da selam verelim sonra.
Bizler nezdindeki yansıması şu şekilde. Hazreti Ömer halifedir. Yanına girerler. Halkın halkla ilgilenme babında meşhur bir cümlesi vardır. Fırat'ın kıyısında kurt bir kuzuyu kaparsa Allah Ömer'den hesabını sorar. Şu anlamda yani mülki idare amirlerinin her biri bulunduğu ilin, bulunduğu bölgenin karar vericisidir. Verdiği kararlar toplumun genelini ve insanların huzurunu, mutluluğunu etkilediği için duruşları, kişilikleri çok çok önemlidir.
Gerçekten de bir değerdir ve gerçekten de güzel bir hizmet yapmış bulunmaktadır. Ve aynı zamanda Hakkari'de yapılan hizmetler e, sürekli ben Ankara, İstanbul'a da giderim. Ama gerçekten de Hakkari'de yapılan hizmetler oralarda ben görmedim.
Sayın Valim hanımefendiye en derin saygılarımı sunuyorum. Ben burada Türk Silahlı Kuvvetleri Tanıtma Vakfı adına Hasan Öztürk. Dört yıl dokuz ay ilimizde görev yapan Sayın Valime gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valim artık Hakkari'lidir. Bir Hakkari'li Muğla'ya vali gidiyor. Onun için şenlikle, davul zurnayla göndermek istiyoruz. Çünkü her zaman kalbimizde yeri vardır. Sayın Valim, ben terörle mücadelede göstermiş olduğunuz başarılar ekibine, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, jandarmaya, polis teşkilatına, güvenlik kurucularına, canım ciğerim güvenlik kurucularına burada sizin sayenizde, sizin başarınızdan dolayı önce size teşekkür ediyorum.
Gerek S T K kimliğim, gerek şehit ailesi olmamdan dolayı tekrar huzurlarınıza teşekkür ederim. Beş yıllık süreçte devletimize, milletimize, özelde Hakkari'de ayak bas sloganıyla Hakkari'yi bir ufak kuşak ileri taşımıştır.
Sayın Valimize sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Sayın Valim, biz biliyoruz ki devlette süreklilik esastır. Ama devlette sürekli sizin gibi dürüst, ilkeli, kendinden emin insanlarla olur. Sayın Cumhurbaşkanımızın sizi Muğla'ya vali olarak göndermesi her şeyden önce Hakkari'yi onur etmiştir. Bu sizin başarınız, Hakkari'yle birlikteliğiniz ve kardeşliğinizin göstergesidir. Huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Saygılarımla, hürmetlerimle bir şehit çocuğu olarak, bir S T K mensubu olarak, bir Hakkari olarak kardeşiniz her zaman sizin emrinizde, valimizin de bir kardeşi olarak her zaman da onun emrindedir. Saygı, hürmetlerimle hayırlı akşamlar diliyorum.
Kültürel, sosyal ve sanat projeleri dahilinde otuz dört tane de yapım projesi faaliyete geçti. yüz otuz iki milyon T L bir yatırım ve iki yüz kırk dokuz milyon gibi bir belediye borcu ödenmiştir. Hakkari Belediyesi'nin otuz ve kırk yıl boyunca yapılamayacak hizmet dört yıl gibi kısa bir sürede yapılmıştır. Çok büyük bir başarı tabii ki bu Sayın Valimizin girişimleriyle yapılan hizmetlerdir. Sayın Valim, yapılan hizmetleri tek tek açıklarsak saatler sürmez efendim. Hakkari Belediyesi olarak ve halkımız adına şükranlarımızı sunuyor efendim. Yeni görevlerinize de başarılar diliyorum efendim.
Baksak e, bu e, düşünceler arasında biz Hakkari'mizin en kıymetli arsasını size layık en değerli arsasını henüz karar veremedik. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz ki her Hakkari'nin kalbinde, gönlünde yeriniz var. Her e, Hakkari'nin evi size açık. O anlamda inşallah ilerleyen yıllarda yine Hakkari'ye yolunuz düşer, yine Hakkari'yi ziyaret edersiniz. Bugün sizleri Muğla'ya e, yolcu ediyoruz. Veda yemeğindeyiz. E, sizleri yolcu etmenin burukluğunu ve hüznünü yaşıyoruz. E, ama bizleri e, yaşadığımız bu hüzünle birlikte sizinle birlikte çalışmanın, sizin emrinizde çalışmanın, sizi tanımış olmanın e, işte bizim bu üzüntümüzü hafifletiyor. Bir diğer husus da Türkiye'mizin, memleketimizin incisi olan Muğla'ya gidiyor oluşunuz bizleri, Hakkari'leri gururlandırıyor. Ama şunu ifade etmek istiyorum, sizler Hakkari'de hayat var dediniz. Hakkari'de hayatın daha güzel olması için, daha yaşanabilir olması için, Hakkari'mizin daha mutlu, e, huzurlu bir yer olabilmesi için e, Hakkari'mizde e, gece gündüz demeden beş yıl boyunca görev yaptınız ama hayatın her alanında dokundunuz Sayın Valim. Bu coğrafyada huzur ve güven ortamı sağlandıysa Mehmetçiğimiz, emniyetimiz, jandarma
İstanbul gibi, Ankara gibi buralarda ne varsa aynı e, teknoloji.
Sosyal, sportif, kültürel öneme sahip olmalı.
on Ağustos iki bin yirmi üç tarihli resmi gazete ile Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle, Bakanımızın, İçişleri Bakanımızın tensipleriyle dört yıl dokuz buçuk ay görev yaptığım Hakkari'de, Ferhat şehrimiz Hakkari'de, ülkemizin en doğusundan en batısına Türkiye'nin medar iftiharı turizm merkezi Muğla'mıza tayinimiz çıktı. Bu vesileyle de bugün sizlerle bir aradayız. En zor iş veda konuşmaları. Bir de böyle apar topar çok kaldık ama çok çabuk gidiyoruz. Olunca biraz daha zor oluyor. Ama hayatın gerçeği bu. Hepimiz bu dünyadan bir gün gideceğiz. Sağlam kazıklarla dünyaya bağlanmamak lazım. Bugün Hakkari'den, yarın Muğla'dan, öbürsü gün dünyadan gideceğiz. Allah hepimizi hayırla yad edilmeye hepimize nasip etsin. Tabii her ne kadar tayinimiz Hakkari'den çıkıyor olsa da ben gördüm ki dört yıl dokuz buçuk aylık görev süresinde son altmış yılın en uzun kalan valisi olarak e, hemen hemen üç vali kadar çalışma şerefine nail oldum. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Hakkari'den ayrılmıyor. Bir de valilerimiz, emniyet müdürlerimiz, askerlerimiz, komutanlarımız, jandarma, emniyet, tümen komutanlarımız, tugay komutanlarımız hepsi bakıyorum profil resimlerinde mesela ordu komutanımız Metin Paşa'nın, Ferdi Paşa'nın İl Jandarma Komutanımız şu an Ankara'da daire başkanı, ee, yine Muammer Paşa'nın Azerbaycan'da hepsinin profilinde şey var. Ee, Hakkari'nin Cilo Tat Gölleri, ters tanesi, Hakkari'den bir şeyler var. Yani görüyorum ki Hakkari'den ayrılmıyor. Bu da bir veda konuşması değil ama e, prosedür gereği biraz hızlı oldu. E, bu programı da yapmak gerekiyordu. Yapan, emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Normalde çarşamba günü ayrılacaktım. Ee, pazartesiydi bu veya veda yemeği. Ancak pazartesi sabah Ankara'da bir toplantı olduğu için sadece iki günümüz vardı. Ee, bugüne sığdırdık. Ondan dolayı bugün bir aradayız. Tabii iki bin on sekizin ben yirmi altı Ekim tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın, Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle Hakkari Valisi olarak atandık. Tabii Hakkari ile ilgili e, işin doğrusu çok fazla bir bilgimiz yoktu. Sadece televizyonlarda e, şehit olan askerlerimize, güvenlik görevlilerimize ya da öldürülen teröristlerle alakalı yani. E, gerçekten tahmin edemiyordum. Kızım Ayşe Gülce, tabii mümkün mertebe e, eşim Seyman, çocuklar her tatilde e, Hakkari'ye gelmeye çalıştılar. Kızım diyordu ki Hakkari Malatya'dan da İstanbul'dan da güzel baba. En sevdiği yer Hakkari. Onu da söylemeden geçmeyin. Ya tabii ki vatanımızın her karış toprağı kutsal, her yer bizim için, e, yani ben şu ana kadar bir herhalde bir yirmiye yakın yerde görev yaptım. Her yer önemli ve her yerde e, vatan, millet aşkıyla elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Ama bu hizmete pozitif, e, ayrıca pozitif yaklaşım verildi. Yine bütün bakanlarımızın Hakkari olsun olmasın, Hakkari, Hakkari'yi görsün görmesin, hepsinin yanında bizim ayrı bir yerimiz, değerimiz vardı. Bunu bütün samimiyetimle söyleyeyim. Burada hepsine şükranlarımızı sunuyoruz. Yine e, milletvekilimiz gerçekten beraber dört yıl e, bize Ankara'da her türlü desteği verdi. Siyasi parti, e, AK Parti Başkanımız, yine hakeza diğer e, arkadaşlarımız e, ve Hakkari'de bu sayılan dönüşümün, değişimin mimarı Sayın Cumhurbaşkanımızın bize vermiş olduğu destekli ayrıcalıktır. Bunu öncelikle söyleyeyim. Burada şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii ne yapıldı? Çok şey yapıldı. Beş yıl öncesiyle ben bile o değişime bazen inanamıyorum. Amerikan filmlerinde gördüğüm e, durumları Hakkari'de gördük. üç bin beş yüz rakımında bir üst bölgemize gittik. Nuri Paşa vardı o zaman Düztepe'ye. Kasım ayı bir metre kar var. Malatya'da bir kahraman üsteğmenimiz var orada. Taştan baraka var. Ee, daha Kasım ayı, Kasım'ın başı. İçeri girdik. Nuri Paşa'nın buz tutmuş içeride, yani kaldıkları yeri buz tutmuş. Ayağa kaydı ve düştü. Yani o kadar duygulandı ki tabii biz helikopterle gittik. Bir de Malatya olması hasebiyle ya bir de kahraman bir üsteğmen dedim ya ne emrediyorsun? Ne istersin bizden? Yani her şeyi yaparım senin için. Gerçekten inşallah yaparız dedi. Tabii Allah'a şükür Sayın Cumhurbaşkanımızın, Bakanımızın, Jandarma Genel Komutanımızın, Hemen hemen yüzde doksanlarda doğalgaz. Herkesin evinin önüne kadar asfalt yapıldı. Yine restoranlar, parklar, kadın kooperatiflerimizde yaptığımız projeler, yine belediye olarak toplu taşımadan tutun e, eğitime kadar rengarenk buradan tabii eğiterek geçti. Bu doğrultuda birçok projeler yaptık. Tabii Milli Eğitim camiamızla beraber. İşte bir kitap bir insan, her ev bir okul, ee, yine üzüldük ama insanları üzmemeye gayret ettik. Tabii herkesin şehit verdik. Burada hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Hakkari'de korucularımız var. Türkiye'nin seksen bir vilayetine şehit gönderdik. Vatandaşlarımız var, askerlerimiz, jandarmalarımız, polislerimiz, emniyet müdür yardımcımızı burada şehit verdik. Kahraman özel kuvvetlerden uzman çavuşumuzu burada şehit verdik. Yani Batı'da birçok e, valimizin, bürokratımızın yıllarca görmediği bugün, bugün Hakkari'de huzur var. Devletimizin, ordumuzun, jandarmamızın, polisimizin, güvenlik güçlerimizin sizlerin sayesinde burada huzurla nefes alabiliyoruz. O şehitlerimiz olmasaydı Hakkari'de yaşanan o kötü günler belki de devam ediyor olacaktı. Ben hakkımızda hayır dua edenlere selam olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hakkari'de hayat var. Bu hayatı hep beraber devam ettirelim. Bu güzel günleri Hakkari halkı fazlasıyla hak ediyor. Sizler fazlasıyla hak ediyorsunuz. İnşallah el birliğiyle, güç birliğiyle bu günler daha da güzelleşerek devam etsin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Çek şöyle bak.